Her şey olabilir. Abi kediye laf söyleyemezsin. Her şey olabilir, köpeğe laf söyle. Olur mu böyle şey? Yeter ya bu. Bu artık bu lobi bir yere gelmeli. Ben bu ülkede kalırım ya da giderim. Benim çünkü başka planlarım var.
Siz kalırsınız ama hocam.
Belli olmaz. Çünkü ben artık burama geldi artık. Ya burası bir tatil köyü gibi. Herkes lay lay lom. Abi böyle bir şey olabilir mi? Sokak hayvan sayısı 25 milyona ulaşmış. Her yer dışkı. Ben apartmana giremiyorum ya.
Toplatılmalı mı?
Her yer kedi dışkısı ya. Her yer kedi yemi, kedi yemi, kedi yemi, kedi yemi. O kedi yemlerinden özellikle bakın söylüyorum. Siz dışarıdan tavuk aldığınız zaman kendin pişirip yiyorsun, bir şey olmaz. Çünkü bakteri ölüyor pişirdiğin zaman. Ama hayvana hazır tavuk veriyorlar pişmemiş. O hayvan onu alıyor ve bağırsağında çoğaltıyor onu.
Ama hocam korkunç bir toplumsal baskı var. Bizim sitede de sitenin bahçesi her tarafı kedi mamaları.
İşte onu, ve dışkı.
Ama laf edince cani muamelesi yapıyorlar.
Ha, işte o zaman o kedi maması suyla yağmurla birleşiyor.
Cani oluyorsun.
Kedi onu yalıyor. Orada salmonella ya da o zehirli E. coli birikiyor.
Ama laf edemiyorsun hocam.
Onun için kediyi sevdikten sonra elinizi yıkayın. Köpeği sevdikten sonra elinizi yıkayın. Ama bunlar her yerde. Dışkıyı ne yapacaksın? Oraya yapıyor, oraya yapıyor, oraya yapıyor. Çocuklar bunu seviyor. Bu vakalar artacak. Şimdi diyecekler ki işte bunlar şeyden. Onun adı şeycilerden. Oradaki gıda. Evet, onlar da sorumlu. Çünkü gıda bekleyince ürüyor ama kolonizasyon ne? Her yer. Sadece beklemiş gıda değil bu. Tabii ki beklemiş gıda bir sorun. Ama sokak hayvanlarında da kolonizasyon var.
Hocam toprağa karışınca o dışkı problem olur mu? Oradan domates ektik, yedik diyelim.
Tabii ki domatese bulaşır. Bu her yere geziyor bu.
Büyük tehlike.
Her yere geziyor. Ya tavukta salmonella var. Tavukları pişirin diyorum. Ama çiğ tavuğu hayvana verdiğin zaman kedi köpeğe. Kedi köpeğin içerisinde çiğ bu tavuk salmonella ve o zehirli E. coli dışkı bakterisinin üremesine sebep oluyor. O her yere saçılıyor.